Dijital Kalfa bundan yaklaşık 5 yıl önce faturaların dijital olarak OCR teknolojisiyle de otomatik okunup MaliMüşavir ya da muhasebecilerin operasyonel işlerini azaltmak, bununla beraber dijitalleştirmeyi de yanında getirmek için tasarlanmış bir teknoloji aslında. Dijital Kalfa'da OCR'ı kullanıyoruz. Ayrıca OCR'ın yanında IDP dediğimiz dokümanı içerisindeki verileri doğru bir şekilde çıkarıp MaliMüşavirlerin sadece onaylaması veya düzeltmesini sağlayan bir yapı. Her geçen gün tabii bunu geliştiriyoruz. Dijital faturalar arttı Türkiye'de, her geçen gün artmakta. Biz bunların otomatik çekilmesi artı MaliMüşavirin mükellefinden sürekli bu verileri değil de direkt dijital Kalfa üzerinden çekmesini sağlıyoruz. Yaptığı işlemlerin ezberlenmesini de sağlayıp her geçen gün daha da işlerin kolaylaşmasını sağlıyoruz.